Şu an yeşil gözüküyor adamın internetti. Oyunda sarıydı. İnşallah sıkıntı olmaz.
Skopos.
Lan çok hızlı başladım.
Eschlost. Osto.
Lan lan ya gene iki hayvan.
Skopos. Chvest.
Skopos. Eschlost.
Ne dedin?
Gene iki hayvan var da ona şey yapayım.
Ha.
Skopos. Bureg. Osto. Mak.
Bu var yine çok.
Yuji. Mak.
Atlantislerin neyi biliyor musun? Toplamak için bir yer kurmana gerek yok ya.
Hı.
İşçiler doğrudan topluyor.
Hadi lan.
Aynen.
Oha. Çok iyi özellik.
Abi kafasına tüküreyim ben bu oyunun ya. Otomatiğe almamış.
Hayvancağız gördüm.
Herjos. Eschlost. Herjos. Osto. Herjos. Mak. Bureg.
Ya harbi sokayım ya.
Osto.
Ah geç kaldık şimdi otuz saniye.
Bir şey olmaz lan.
Yok lan otuz. Az önce otuz saniyeden falan kazandım ben bu oyunu.
Skopos.
Bir önceki oyun.
Chvest.
Yuji.
Allah.
Osto.
Böyle çiftçilik çiftçilik bir şeyler oluyor.
İlk ben geçmişim ikinci çağ.
Al işte. Tek kaynağı bitti. Şey de bulamadım.
Et kaynağı bitti. Bende de bitti. Kesin şuralarda bir yerde.
Götürüyorum adamın çabuk oradaydı.
Herjos.
Ben ileride buldum bir tane de.
Herjos. Osto.
İleride kanka avlar. Ona göre.
Skopos. Mak. Herjos. Mak.
Yuji. Herjos. Mak. Diot.
Sana av gönderdim.
Burek. Yuji.
Yuji. Yuji. Diot.
Burek. Osto.
Herjos. Mos Intem.
Yuji. Yuji. Mos Intum. Herjos. Mak. Eschlost. Skopos.
Oğlum benim ileri üssüm.
Osto.
Yuji. Diot.
Herjos. Mak.
Skopos.
Bu beni dövüyor. Bu beni aa, felaket dövüyor hem de.
Dövüyor mu? Kaç. Öbür taraftan yok, saldırma ona. Binayı inşa etmeye çalış. Etrafından dolaş, binayı inşa etmeye çalış.
Senin yapacağın şey. Şerefsiz.
Burek. Herjos.
Bureg.
Bu beni öldürecek muhtemelen.
Osto.
Yuji. Skopos. Eschlost.
Gerekirse şuraya vuramam.
Mak. Yuji. Mak. Eschlost. Mak.
İyice adam getirdi bu ya. Et kaynağım da oradaydı.
Dur birazdan geleceğim.
Burek. Mak.
Çağda basamıyorum şerefsizliğin yüzünden ya.
Burek. Mak. Osto. Osto.
Yıktı ya.
Yıktı mı? Hemen arkaya bir yere kur, geleceğim birazdan, dur.
Ben vuruyorum.
Pezevenk.
Yuji. Yuji. Eschlost. Osto. Eschlost. Burek. Mak.
O orada bina yaparsa söyle.
Yuji. Eschlost. Burek. Yuji. Yuji. Eschlost.
Senin oraya geleceğim şimdi. Bir şurayı şöyle dolanayım dedim.
Skopos. Mak. Mak. Eschlost. Yuji. Burek. Osto. Osto. Eschlost. Osto.
Bak lan göte bak.
Yuji. Yuji. Telos Make. Yuji. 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 Yuji.
Benim üstüme kuruluyor, görüyor musun?
<laughs> Bunlar tam şerefsiz ha.
Dur alacağız birazdan.
Skopos.
Geliyorum kanka senin oraya doğru.
Yuji.
Ha, şimdi işçilerime saldırıyor. Vurun lan. Vurun lan işçiler.
Dur geliyorum.
Skopos.
İşçiler alıyormuş oğlum bu adamı.
Eschlost.
Dur, bir tanesini alır. İkinciye götü patlar.
Yuji.
Bir daha yapma öyle bir şey.
Herr Joes. Osto. Diot. Yuji.
Allah kahretsin, ev yapmayı unuttuk ya.
Eschlost. Mak.
Yuji. Mak. Herjos. Yuji. Yuji. Yuji.
Al kanka bu. Burası senindi zaten değil mi?
Yuji. Horofas.
Aynen.
Herjos.
Burayı toparlarız şimdi.
Telos Make.
Hemen yık burayı.
Burek.
Herjos. Jvest.
Allah.
Jvest.
Bu ne lan? Tamam.
Eschlost.
Orayı yık abi, oradan ilerleyelim.
İyisin sen.
Burek. Telos Make.
Çabalıyorum abi.
Herr Joes. Diot.
Herjos. Yuji. Herjos. Herjos. Herjos.
İlerle abi. Lan bu buraya geri gelmiş.
Getiriyorum.
Eschlost.
Ah, benim orduyu geri çekmem lazım.
Çek çek. Çek, ben burayı elimden geldiğince koruyayım artık.
Burek. Mak.
Sen burayı koru.
Tamamdır.
Skopos.
Ben salaklık ettim ya.
Yuji.
Orayı korumadım bir daha. Bak hele geri çekildim.
Burek. Mos intem.
Sen orayı güzelce tut hemen. Bitir orayı.
Herjos. Eporofras. Herjos. Yuji. Telos Make.
Skopos. Burek. Yuji. Eschlost.
Burek. Herjos. Yuji. Yuji. Ilis Moke.
Lan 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 adam gelmiş.
Aman abi bak tut orayı, ben iki tarafta birden savaşıyorum yoksa.
Yuji.
Ben geleni yapıyorum kardeşim.
Skopos. Yuji. Mos Intum. Yuji. Yuji. Eporofras. Burek.
Tutabilecek mi? Bak bina yapma. Adam binana saldırırken hiçbir işe yaramaz. O binayı bitiremez.
Savaşıyorum. Bu oyun benim yüzümden gitti gibi de. Hayırlısı.
Ilis Moke.
Başaramadım abi.
Skopos. Moke. Eporofras.
Ay içine ya. Loki miymiş bu?
Ben hiçbir şey yapamıyorum abi buraya. Kırdılar beni.
Yuji. Skopos. Yuji. Yuji. Ma. Dilis Moke. Yuji.
Geriye açıl. Geriye, geride kur üstünü.
Dia.
Bilmiyorum. Kötü geldi ama.
Burek. Mak. Skopos. Dilis Moke.
Ben geleceğim oraya. Şuraya kurul abi. Geliyor.
Yine geldiğince tutmaya çalışıyorum.
Skopos. Eschlos. Eschlos.
Yuji. Yuji.
Skopos. Burek. Mak. Osto. Skopos.
Atlar en iyi ne tutar?
Piyade.
Skopos. Mos intam.
Yani basalım.
Burek. Mak. Herr Joes. Mak.
Ya kapandım da daha mı kötü oldu? Ne oldu?
Jos.
Hazırsan dalalım.
<laughs> Hazır mı?
Dal.
Dalıyorum abiciğim. O zaman geliyorum.
Ya bu, bu şerefsiz bir yandan da burada ya.
Abiciğim ben buradan tutabildiğim kadar tutayım.
Adamın ordusu burada kanka. Bu Uranüs mü lan? Gaia'ymış. Nasıl tutuyor bu şerefsiz?
Yuji. Yuji.
Yuji. Mak.
Skopos.
Ben geri çektim orduyu. Bitti çünkü benim.
Tamam. Ben de geri çekeyim o zaman.
Yuji. Skopos. Eşlos. Yuji. Mak. Yuji. Yuji. E poro fras.
Skopos. Diot.
Skopos. Skopos. Osto.
Herr Joes. Yuji.
Skopos.
Kanka ikisi de burada.
Ben buradan bastırayım diyeceğim de.
Burek.
Ordu çok çaresiz ya.
Yuji. Burek. Mak. Herjos. Diat.
Herr Joes.
Buradan senin oraya doğru götürmeye çalışıyor. Deprem mi bastı? Ne bastı lan bu? Ne oluyor ya?
Bu benim bina yıkılacak birazdan ona göre.
Skopos. Dilis moke.
Lan buradan geldi. İki taraflı saldırıyorlar. Yardım.
Abi
Burek. Schloss. Yuji. Yuji.
adam çok iyi oynuyor ya.
Herr Joes.
Ya da ben çok kötü oynadım bilmiyorum.
Bir, biri harbi iyi oynuyor. İki taraflı oynuyor çünkü.
Herr Joes. Diot.
Burek. E poro fras.
Skopos. Yuji.
Skopos. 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 Yuji.
Nüfus bitti.
Burek. Skopos. Eschlost. Diat. Burek.
Herjos. Mos Intel.
Abi ben salıyorum oyunu, bitti.
Niye be? Ben toparlıyordum burada.
Şey çok iyi oynadı. Yok, yeşilli çok iyi oynadı ki toparlayamazdın, adam orayı almış zaten. Gaia bir de oralara bir şey inşa etmen çok uzun sürecekti. Lan bir el daha atak ya. <laughs> Bak güzel oynadık aslında.
Lan bir yandan da Nurgül dürtüyor. Öyle de bir sıkıntı.
Ha, tamam o zaman. Gene
Yarım saat bununla konuşacağım. İyi geceler diyeceğim. Ondan sonra yatacağım.
anladım. Ya iyi, iyi şey yapmıştım ya. Buna alıştıydım Kronos'a, güzel oynardık da.
Abi sen çok iyi başladın. Çok iyi devam ettin. Ben şey yapabilseydim, tutabilseydim. Senin orada mesela buraya dönmek zorunda kalmasaydı bir şeyler olabilirdi.
Ben çok gidip gelmek zorunda kaldım. Aslında üssün birini oraya taşısaydım, Kronos taşıyabiliyor ya binaları.
Aynen.
Işınlayabiliyor ya.
Aa,
O aklıma gelmedi de. Ya çok bir etkisi olur muydu bilmiyordum ama.
oy. Adam senin yerini mi aldı? Ha evet, senin yerini aldı.
Ben senin oraya gidince benim yerimi aldı.
Ben daha ikincisini alamadım. <laughs> Adam dört tane doldurmuş.
O iyi oynadı canım. İkisi de iyi oynuyordu ya.
Hmm.
Neyse hadi sen bekleme. Birinci, o askeriye de birinciyim ya, iyi bari.
Kardeşim ben bakayım bakayım. <laughs> Ben sonuncu muyum lan her şeyde? Burada bak abi.
Olabilir ama bazen olur böyle. Yo, ha, kaybedilen ünit'te en az sen kaybetmişsin.
O, o da <laughs> ümit olmadığı için olabilir.
<laughs>
Abi hiçbir şey mi yoktu? Şuna bak. Food üç bin. Herkesin altı bin, altı bin, altı bin. Benimki üç bin.
Olur ya arada.
Bu
Ah, öyle olur.
bir şey miymiş? Altın iyi toplamışım. O da pek bir işe yaramadı.
Bir sonrakine ben bundan sonra şey oynayabilirim ya, Kronos. Hoşuma gitti çünkü.
Olabilir.
Ben böyle şey yaparım. Birazcık tut- tutabilirsen sen biz böyle iyi oynarız. Kronos iyi oynuyor. Geçen el taşıdım.
Benim bir tutmam, tutmayı öğrenmem lazım abi.
Geçen el şey yaptım ya işte adamı oyundan çıkarttım ya aynı o şekil <laughs> çıkartabilirim yani.
Hı. <laughs> Ay, o çok sağlamdı lan. Ben odunculuk yapıyordum. Uğraşıyordum köyde. Bir baktım oyun bitmiş.
<laughs> İyi bakalım. Hadi sen kaç bekleme daha.
Abi biz yine bir ayarlayalım girelim. O sınavlar geliyor.
Tamamdır. Hadi görüşürüz.